Merhaba. Weed'i bırakmak hiç bu kadar kolay olmamış diyeceksiniz. Tek bir seans. 70-80 dakika kadar süren tek bir seans. İlaç yok. Sadece radyo frekansları, yani bu evlerimizde kullandığımız ya da iş yerlerimizdeki Wi-Fi frekanslarını düşünün. Telefonla yani veya bilgisayarımızla router arasındaki frekansları düşünün. Onun %1'i kadar yükseklikte, yani %1'inden bile yüksek olmayan frekanslarla, yani size hiçbir zararı olmayan, vücudunuza hiçbir zararı olmayan biyolojik frekanslar dediğimiz frekanslarla bağımlılıklardan sizi kurtarıyorum. Ama özellikle tek seansta biten sigara, weed ve elektronik sigarayı vurgulamadan geçemeyeceğim. Terapi bittiği andan itibaren içmek istemediğinizi görerek kalkıyorsunuz. Diğerleri de diğer terapilerde, diğer maddelerde, kokain, alkol gibi 3-5 arası değişen seanslardan oluşur. Birlikte de yapabiliriz bazı maddeleri, tek tek de yapabiliriz. Hoşça kalın.